Berdan'ı verelim o zaman. Hadi Berdan gelmiş. Berdan Mardini az sonra canlı yayınımızda. Buyurun.
İpler kopuyor, gerçekler ortaya çıkıyor. Eski eşi Fatoş Yellilerle kanlı bıçaklı olan aldatılan eş Berdan Mardini geliyor. Ünlü şarkıcı Berdan Mardini son kez konuşacak. Tüm Türkiye dikkat kesilecek. Mardini kan dondurucu aldatılma hikayesinin perde arkasını anlatacak. Bacağından vurulan Fatoş Yelliler için ne açıklama yapacak? Yellilerin kendisi için yaptığı iddialar doğru mu? Vurulmada parmağı olduğu iddialarına ne cevap verecek? Mahkemenin istediği yasaklı madde testleri için ne diyecek? Test sonuçlarında ne çıktı? Fatoş Yelliler'in kanında yasaklı maddeye rastlandı mı?
Çok vahim durumlar arkadaşlar.
Berdan Mardini dava süreci hakkında bütün merak edilenleri eksiksiz bir şekilde canlı yayında anlatacak. Sırlarla dolu bir saldırı. Çocuklarını görmeye giderken kurşunlanan bir anne. Ortaya çıkan sarsıcı detaylar ve madalyonun arka yüzünde karanlık ve çarpık ilişkiler.
Bir de Gökhan Bey'le adınız aşk iddialarına çıktı. Bu olay acaba kıskançlık yüzünden mi oldu?
Üçüncü sayfa haberlerini aratmayan bu hikaye ünlü şarkıcı Berdan Mardini ve ayrıldığı eşi Fatoş Yelliler arasında yaşandı.
Fatoş Yelliler ve Berdan Mardini çifti geçtiğimiz Mart ayında anlaşmalı olarak boşanmıştı. Mahkeme iki çocuğun velayetini baba Berdan Mardini'ye vermişti.
Aylardır magazin gündeminden düşmeyen olaylar Fatoş Yelliler'in geçtiğimiz Temmuz ayı velayetleri baba Berdan Mardini'de olan çocuklarını görmek için giderken yaşandı.
Fatoş Yelliler dün sabah saatlerinde Berdan Mardini'nin Büyükçekmece'de oturduğu eve doğru yola çıktı çocuklarını görmek için.
Yelliler trafik ışıklarında beklerken bir motosiklet arabasının yanına yanaştı ve beş el ateş etti. Kurşunların hedefi belliydi. Yellerin bacak kısmına adeta ölçerek ve tartarak atılmıştı. Planlı olduğu açıkça görülen saldırının uyarı amaçlı yapıldığı aşikardı. Peki bu neyin uyarısıydı?
İstanbul Teksas mı Allah aşkına ya?
Herkes ilk olarak Mayıs ayında sessizce boşanan Mardini ve Yelliler'in ayrılık hikayesine odaklandı.
Dallas tarafı da tamam enteresan şeyler çıkıyor ama kim vurdurdu Fatoş Yellileri? Beni esas ilgilendiren o.
Kulislerde dolaşan ihanet iddiaları yeniden gündeme geldi. Motosikletli saldırganların silahından intikam kurşunları çıktığı konuşulur oldu.
Berdan Bey'den şüphelendiğiniz için mi buradasınız?
Berdan Mardini avukat aracılığıyla yaptığı ilk açıklamada hayatın olağan akışına aykırı, mantık ve vicdan dışı dediği iddialar hakkında yasal süreç başlatacağını açıklayarak kendisini savundu. Mardin iddiaların aksine Yellilerse eski eşini itham eden ve zan altında bırakan açıklamalarına devam etti. Berdan Mardini hakkında boşanma sürecinde yaşananları öne sürüp uzaklaştırma kararı aldırdı. Deyim yerindeyse yangına körükle gitti. Karşılıklı açıklamalardan sonra tüm kamuoyu ve basının ilgisi silahlı saldırıya yoğunlaşmışken söylemezsem olmazın ortaya çıkardığı plaka detayı tüm algıyı değiştirdi. Bu olaydan sonra yerliler için Pandora'nın kutusu açıldı.
E, ilk günden beri Berdan Mardini olayını gerçekten hani böyle derler ya satır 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 işliyoruz.
Söylemezsem Olmaz ekibi saldırının ardından şikayetçi olmak için aile içi şiddet bürosuna giden yerlilerin kullandığı aracın adı yasak aşk dedikodularına karıştı. Modacı Gülşah Saraçoğlu'nun sevgilisi Gökhan Göz'e ait olduğunu ortaya çıkardı. Gündeme bomba gibi düşen haberin ardından davanın seyri değişti. Berdan Mardini ile evliyken Gökhan Göz'le yasak aşk yaşayan yerliler önce iddiaları yalanladı. Ardından ilişkilerini sosyal medyada Sarah Yelliler ismiyle açtığı hesaptan sürdürdüğü ortaya çıkınca yasak aşkı itiraf etmek zorunda kaldı. Yerlilerin ortaya çıkan çarpık ilişkilerinden sonra işler iyice Arap saçına dönerken saldırının hemen arkasından Berdan Mardini hakkında oluşturulmaya çalışan azmettiricilik algısı yerini karanlık şüphelere bıraktı. Fatoş Yelliler neyi gizlemeye çalışıyordu?
Bir de Gökhan Bey'le adınız aşk iddialarına çıktı. Bu olay acaba kıskançlık yüzünden mi oldu?
İhanetini gizlemek için çocuklarından vazgeçen yerliler, velayeti geri almak için saldırıyı mı kullanmak istedi?
Berdan Bey'den şüphelendiğiniz için mi buradasınız?
Yoksa son gelişmeler ortaya çıkacak yeni skandalların ayak sesleri miydi? Aylarca karşılıklı açıklamalarla gündemde kalan kurşunlanma ve yasak aşk skandalı geçtiğimiz günlerde Berdan Mardini'nin suskunluğunu bozmasıyla yeniden alevlendi. Çocuklarım için susuyorum, konuşursam ülkede kalamaz diyerek eski eşi yerlileri bombaladı. İhanete uğradığını söyleyen ünlü şarkıcı bu kadının evliyken çocuklarını otellerde bırakıp başka odalara girdiği kayıtları da var elimizde. Evliyken başka adamlarla el ele kol kola dolaştığı görüntüler de var diyerek ağızları açık bıraktı.
Çok vahim durumlar arkadaşlar.
Açıklamalarına anneleri şu an çocukları görecek durumda olmadığı için görüşmüyorlar. Çocuklarımın anneleri görüp görmeyeceği beklenen testlerin sonuçlarına göre belirlenecek diyerek devam eden Mardini yasak aşk iddialarından sonra yasaklı madde göndermesi yaptı. Berdan Mardini'nin olay açıklamalarına yerlilerden karşı atak geldi. Eski eşini gizlediği çocuğu var, konuşmaya başlarsam illegal işlerden başlarım diyerek tehdit etti. Ve herkes gözlerini bugün Berdan Mardini'nin söylemezsem olmazda anlatacaklarına çevirmişken yerlilerden sürpriz bir çıkış geldi. Yerliler Mardin'in yasaklı madde kullandığı yönündeki iddialarına kumpas dedi. İddiaları reddettiği uzun açıklamasında arkadaş kurbanıyım diyerek şaşırttı. Yeller'in bu açıklamayı eski eşinin iddialarından korktuğu için yaptığı iddia edildi. İşte o açıklama. Bu hayatta hepimizin kötü gün dostu dediğimiz dostlarımız vardır. Benim de bu kötü, zorlu dönemimde benimle uyuyup uyanan kardeş gibi gördüğüm, çok sevdiğim bir dostumun ciddi bir ihanetiyle karşı karşıyayım. Hayatım boyu yasaklı madde kullanmadım ve kendimden emin olduğum için tereddütsüz teslimi vermeye gittim. Yeller'in itiraf niteliğindeki açıklamasından sonra tüm Türkiye stüdyomuzda olan Berdan Mardini'nin neler söyleyeceğine odaklandı. Ünlü şarkıcı kan donduran ihanet sarmalı hakkında neler söyleyecek? Eşinin ihanetini nasıl öğrendi? Kurşunlanma olayıyla ilgisi var mı? Saldırıyı kim azmettirdi? Eski eşinin yasaklı madde kullandığını biliyor muydu?
Eyvallah. Çok
Berdan
Vallahi
teşekkürler.
Mardini.
Berdan, yani adaletin bu mu dünya diyerek geldin, geri döndün. Hoş geldin ilk önce.
<clears throat> Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Ee,
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler, hoş geldin Berdan.
Sağ olun.
Bir kere öncelikle çok fit görünüyorsun. Yıllar önce gördüğümüz gibisin. Valla ben öyle en azından.
yok ya, yıllar önceden daha fit bence. O zaman biraz daha
Aynen doğru.
Hiç değişmemişsin.
topluydun.
Ne geliyor?
Değiştim ya, saçlarım beyazladı. Kilo verdim.
Üzüntüden vermişsiniz kilo.
Yok yok, spor yapıyor galiba.
<laughs> Yok vallahi hiç üzüntüden vermiyorum.
Spor yapıyorsun.
Spor ben on beş senedir yani hep hiç bırakmadım.
Evet, devam ediyorsun. Hiç de bırakmadın. Tabii hep.
Size bu nazik jestiniz için çok teşekkür ediyorum.
Dur dilek.
Ben de bir hadi tutayım bir tane
Hadi bir dilek tut.
Hadi bir müzik çalın hadi.
dilek.
Happy birthday.
Rabbim böyle hmm,
O mu? Veya yok olmasın, sana şey olur. Doğum günün bana o var ya.
şey diyor.
Ha.
He, bu değil, onu demiyorum. O başka bir şey. Tamam.
Neydi, söyle çalın. Bir, iki, üç. Hadi. Ya. Allah. Ben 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 hep doğum günü.
Ağlayan döndü. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum. Doğum günün bana geldiğin gündür. İçimdeki özlem ateşi söndür. Ağlayan gözlerim seninle güldü. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum.
Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum.
Oh, happy birthday.
Vallahi çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şimdi pastayı e, keseceğiz.
kırk üçe de girdik.
Doğum günü kutlu olsun.
Hadi bakalım.
Acilen reklama gidiyoruz. Tabii her şey böyle değil.
Hadi bakalım.
Berdan Mardini'ye her şeyi soracağımız çok şeffaf bir yayın.
Önce pasta, sonra.
Reklamlardan sonra buyurun.